Mavi kantaron otu, peygamber çiçeği olarak da bilinir. Bu bitki, özellikle sindirim dostu ve göz tahrişine iyi gelen özellikleriyle tanınır. Asitli topraklarda yetişir ve bahar ile yaz aylarında hasat edilir. Mavi kantaron, bağışıklık sistemini güçlendirir, karaciğer aktivitelerini destekler ve sindirimi kolaylaştırır. Ayrıca mukus zarı ve doku iltihaplarını tedavi eder. Romatizma, enfeksiyonlar ve göz tahrişine karşı yatıştırıcı etkisi vardır. Mavi kantaron, günlük rahatsızlıkları hafifletir, dedi uzmanlar. Mavi kantaron, tıbbi, kozmetik ve mutfak amaçlı kullanılır. Göz damlası ve losyonlarda bileşen olarak yer alır.
Çiçek suyu, güneş yanıkları ve cilt bozukluklarını hafifletir. Yağı, göz çevresindeki koyu halkalara karşı kullanılır ve iltihap önleyici özelliklere sahiptir.
Mavi kantaron çayı hazırlamak için bir su bardağı suya bir tatlı kaşığı kuru bitki ekleyin. Soğuk suyu demliğe dökün ve bitkileri ekleyin. Kaynama noktasına getirin, ocağı kapatın ve 5 dakika demlenmesini bekleyin. Süzüp çayınızı keyifle tüketin.